Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bu videoda Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Güncelledim. Ee, bakın e, ana ekran bile değişmiş arkadaşlar. Ee, bakalım. Açılsın. Yeni güncellendiği için biraz kasıyor. Arka plan değişmiş. Böyle kale gibi bir şey var, kalp falan var. Ücretsiz bir alalım öncelikle. Bakalım dükkanda değişiklik var mı? Ee, ücretsiz mega kutu diyor ama arkadaşlar ben bunu açmayacağım. Ayrı bir video yapacağım bununla alakalı, o yüzden. Ee, bir sürü mega kutu açtım videosu. Bu videoda hemen sonra gelecek. Ee, bakalım. Aa, yeni hesaplaşma modumuz gelmiş, onu da deneriz. Ee, arkadaşlar. Şu, e, bu arada istek atabilirsiniz, kabul ediyorum. Takım diye yeni bir şey gelmiş. Kulüp diyorsunuz. Oha. Buradan şey kulübün chatine girmeden okuyabiliyorsunuz, yazabiliyorsunuz. Kim güzel. Oha. Çok güzel yeni şeyler gelmiş. Ee, takım diyorsun, takım kur deyince ne ya? Bu senin takımın, tamam. He, buradan davet ediyorum. Onlar geliyorlar. Önerilenlerden. Neyse, bunu sonra bir bakarız. Ee, arkadaşlar bakalım bir de e, eş gelmiş mi? Gelmiş arkadaşlar. Ee, şimdi dene diyoruz. Bu bir de bir, birinci seviye olduğu için biraz az vurabilir arkadaşlar. Bakıyoruz kaç vuruyor. sekiz yüz vuruyor. Sinirsiz halindeyken. Bakın. Mesela o bize vurduğunda sinirleniyor. Eğer boş durduğunda siniri geçiyor bak. Biz ateş ettiğimizde de oluyor. Bakın. Artık sinirliyiz ya, bin altı yüz bin altı yüz vuruyoruz. Eğer sinirli değilken bakın bin altı yüz vuramıyoruz. Yani robot çağırıyor. Aa, patlıyor mu direkt bu? Ee, arkadaşlar robotlar direkt değdiği gibi patlıyormuş. Bomba gibi altı yüz altı yüz vuruyorlar. O emojisini de beğendim. Ee, bence güzel karakter. Hmm, yeni takım yeri olmasını sevdim arkadaşlar. Ee, kameraya bir şey yazabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. E, Brawl Pass'in bitmesine son dört gün kaldı. Aha. Yeni bir şey gelmiş. on üç x diğer yazıyor. Bu değil. Ha. Brawl Pass şunlar içerir. Pek çok ödül seni bekliyor. Bazı yeni kromatik savaş, özel kostüm, savaşçı kal, özel kostüm, baştan kötü. Sezon boyunca özel kromatik. Bu ne anlamadım. Bu var mıydı yok muydu bilmiyorum arkadaşlar. Şu on üç x diğeri anlamadım ya. La. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kutum var. Ee, diğer sezonun Brawl Pass'ini aldığımızda diğer sezon Brawl Pass'ini aldığımızda hem e, Brawl Pass yani neydi adı? Ee, paralı yeri yani Brawl Pass'in e, şu kilitli olan yeri de olan yeri açacağız. Yani sekizinci sezonun. Bir de normal ücretsiz kısımdan açacağız. Ee, sonra önceki sezondakini de açacağız. Burayı yani. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi şuna hesaplaşmayı bir deniyoruz. Ben hangi karakterle girsem? Ee, burada bayağı büyükmüş. Burada bayağı bir uzak gibi yakın bir şey lazım. Tamam, Stu ile oynuyorum. Evet bakalım bir kill'de kaç kupa veriyor? Bir kupa mı veriyor? İki kupa mı anlıyorum. İnşallah kalıcı olur bu. Bakın gördünüz mü? O maça o kadar hızlı gidiyor ki. Bir saniye dondu. Evet, bir kill almak istiyorum ya. Bir kill.
Evet, bakın bir kupa. Bir kupa geldi. Şöyle de bir şöyle kıralım bir. Şu an normalde bu arada normal kazanmamız gereken kupayı da kazandırıyor bize. Ve şu anda toplam on iki kupa falan kazandık. on iki kupa bakın. Normalde on kupa kazanmamız lazımdı birinci olduğumuz için. iki kupada iki kill için. Bence mantıklı. on iki kupa. Kupa kasmayı biraz daha kolaylaştırır gibi. Ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizin bu videodan sonra izleyeceğiniz video Mega kutu videosu. Arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Bay bay, görüşürüz.